Efendim herkese selamlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şu an evlerinize Doğu Timur'un başkenti Dili'den misafir oluyorum. Dili'nin yaklaşık kırk beş kilometre dışındayız. Lokal yerleri geziyoruz, köyleri geziyoruz. Bugün biraz Dili'nin dışındaki köylerde insanlar nasıl yaşıyor onları inceleyeceğiz. Çok farklı ve değişik ve özel bir bölüm olacak. Videoya geçmeden önce bu kardeşiniz için yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla yeni bölüm Doğu Timur gezisi başlıyor. Şu an Timor Leste'de bir cenaze geçidine denk geldik. Önden motorlu araçlar gidiyor, ardından cenaze arabası ve konvoy geliyor. Yas günü Timurluların biliyoruz ki dini Katolik ve cenaze aracı geliyor. Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun. Aynı bizde olduğu gibi burada da cenaze törenleri için konvoylar yapılıyor. Ölen kişinin bütün yakınları konvoyun arkasında araçlarla takip ediyorlar ve defin için mezarlığa gidiyorlar. Ölen kişi Katolik mi, Müslüman mı?
Katolik. Katolik.
Yakıyorlar mı, burada gömüyorlar mı?
Burada gömüyorlar abi ama şeyle, valiziyle, eşyalarıyla beraber gömüyorlar.
Vay be.
Tabii. Valiziyle, <laughs> eşyaları, kıyafetlerini beraber. Böyle eğer erkekse smokin elbise, takım elbise, işte bayansa kendi kıyafeti.
Kendi kıyafeti.
Eğer genç kızsa, gelinlik kızsa gelinlikle beraber.
Peki şöyle, e, bizde mesela işte cenaze evi olur üç gün dört gün. Herkes arkasından dua eder. Burada nasıl oluyor sistem?
Burada sistem, insan vefat ettiği zaman gayet normal karşılarlar hocam. Vefat anını. Sadece başsağlığına gelen ziyaretçiler gelmeye başlayınca değişik bir ağıt şekilleri var. Sadece bir ııı diye bir sesleri var. Üç gün, dört gün, bazı bölgelerde bir hafta evde bekletilir.
Cenaze.
Ha, cenaze tabii koka, kokuyor abi, kokmaz mı?
Kokmuyor mu abi, şişmiyor mu?
Kokuyor tabii ki.
Peki koktuktan sonra nasıl oluyor işleyiş?
Abi bunlar da değişmiyor. Bunlarda öyle bir ilaçlama ilaçlama falan yok. Kültürleri o şekilde. Mesela Los Palos'ta bir aya yakın evde bekletiliyor.
Hadi ya.
Evet, bir aya yakın. Diyorum ki hani koku, koku var ama yani öyle soğuk oda falan değil. Biliyorsun zaten iki gündür buradasınız, ne kadar sıcak olduğunu.
Evet.
Burası on iki ay boyunca sıcak.
Aynı gün kokar.
Burada, burada so- soğuk yok. Ama Kokuyor. İnsan artık kararmış, çürümeye başlamış. Fakat kültürleri, kültürleri öyle.
Onu yapmalarının amacı ne evde bekletmelerinin?
Kültürleri öyle.
Dini inançları.
Evinde, e yani dini inançlar işte evinde yatıp istirahat edecek. Ondan sonra defnedilecek.
Çok ilginç.
Evet, çok ilginç yani.
Şimdi sıradaki durağımız neresi Ayhan abi?
Bak, bundan sonra e, Mobara'ya geçeceğiz mi?
Mobara'ya geçelim abi işte.
Tamam, Mobara'ya geçelim.
Mobara çıkışında da o pazarı gezeriz.
Orada bir, bir şey... Tamam, oradan pazara geçeriz.
Sonra tarihi yer. Tuktukla Mobara'ya abi. Tamam mı?
Kaç paraya götürüyor?
Ses sistemi, evet. Tiga dolar mı?
Kaç dolar?
Tiga dolar. Empat, empat.
Ayhan abi kaç dolar? Ayhan abi kaç dolar? üç dolar.
Kaç, kaç mı?
üç. <laughs>
He?
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız.
Tayland tuk tuk.
Gideceğimiz yer konusunda emin değil mi arkadaş bu?
Vallahi Malay malay bir şeyler dediler.
Oğlum adam diyor bir sigara içmeden yola çıkmam diyor.
Hadi ya.
Ka ka kaç sigaramız kaldı?
Ha, gülüyor bir de bak. <laughs> Hadi iç hadi.
Aa, bakkal burası.
Hakan suda mı alsak?
Vallahi su.
Bro. Bir dolar bozuk var mı bunun? Bir dolar. Bir dolar bozuğunuz var mı?
Ya su almadan bu yola çıkılır mı abi? Bizde var ya. Al abi.
İki tane daha aldım.
Bir tane daha al. Bekleyelim suyu. Bakalım böyle bir market. Ha bak yine Çinliler çalıştırıyor burayı.
Aha şimdi.
Tonga'da da böyle. Tonga adasında.
Hadi ya.
Aynen. Bu Okyanusya'ya doğru geçince, daha geçmedik tabii ya. Hep Çinliler çalıştırıyor marketleri. How much? Four.
One dollar.
One dollar for four. Okay. Şöyle şöyle yirmi dolar verelim.
Dört tanesi bir dolar.
Böylece sokakta da gerçekten Amerikan doları geçtiğini şöyle birebir test edip onaylamış olduk.
Bak bu olay çok iyi.
Evet abi, adamın kasasında bak full dolar var.
Bozuk var.
Evet. Thank you. Doların üstüne şey veriyor ama bak.
Kendi yerel parası.
Evet. Metalikler yerel parası.
Venezuela'da para üzeri yok.
Evet.
Ekmekle çikolataya dolduruyorsun sürekli.
Daha <laughs> üstüne sürekli tipi tip veriyor.
Birlik, ikilik, beşlik yok abi. Tabii. <laughs>
<laughs>
Buna göre baz alıyorsun ya şeyi.
Tabii. Evet, arkadaş sigara içsin.
üç dolara kalıp beş dolar kahvaltı verince
Sigara.
Kone kone.
He?
Kone.
Eyvah.
Hayır, no no, it's okay, it's okay. Çekim yapamayız ya, müzik açmasın.
Suyu kaç paraya satıyorlar?
Sezer Collection.
İkiye katı
Tuktuğa binmedim demezsin ha Doğu Timur'da.
Sezar Collection.
Tabii böyle genelleme yaptım ülkeler hakkında ama hani ülkenin
Değil mi abi? Sezar Collections'la tuk tuk bir arada oldu mu zaten?
Bu gömlek Sezar Collection mı?
Evet, Arjantin gömleğimiz olarak geçiyor. Al işte.
abi açma ya.
Abi müziği kısabilir miyiz ya? Bro.
O da bize güzellik
Aa, dinledi valla.
Şimdi bu gömlek Sezar Collection mı?
yaptığını sanarak açıyor.
Evet abi, Arjantin.
Bunu almak isteyen kişiler nereden alabilirler?
Abi bunu almak isteyenler sana özel on koduyla senin takipçilerine w w w nokta sezar nokta com'dan kodu girdiklerinde yüzde on indirimle bile alırlar.
Evet. Okey.
Arjantin gömleği diye geçer bu.
Arjantin gömleği.
Arjantin gömleği.
Neden Arjantin gömleği kardeşim?
Ben de istiyorum bundan. Neden?
Renkleri bana Arjantin'i anımsatıyor. Buenos Aires, Palermo, pembe, mavi, beyaz birleşimi.
Bende de Bali gömleği var. Diğeri neydi?
Evet kardeşim.
Malta gömleği miydi?
Malta var,
What's your
Çok iyi ya.
Bali var.
name?
Hepsi her ülkeden var artık.
Okey. Linkini de bırakıyorum açıklama kısmına. Hatta yorumlarda başa da sabitliyorum Sezer Collection'ın mükemmel gömlekleri mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Gidiyoruz şimdi tuk-tukla beraber böyle. Elektrikli tuktuğumuz, benzinli değil. O yüzden ağır çekiyor.
Elektrikli mi?
Elektrikli kanka.
Aa.
Baksana ses yok.
Aynen. Mert niye yavaş gidiyor?
Abi yavaş gitmesinin sebebi sigara içiyorum diyor.
Evet.
Sigara içerken pek rahatsız etmeyin beni diyor.
Tamam.
Müzik açtı az önce.
Aha.
Dedik ki telif hakkı yüzünden müziği kapatsan olur mu be kardeşim dedik. Ona da büyük tripli şu an.
Ah.
Gitmiyorum diyor ha öyle.
Onunla gidiyor şu an.
Ha, on, on, onla gitmiyor bak şu an dokuz.
<laughs>
dokuzda gidiyor. dokuzda gidiyoruz şu an.
Abi bedava mı götürüyor bizi? Paramızı veriyoruz.
Ama eli, elinde de telefon var.
Valla günün sonunda para bizde yani.
Kardeşim ya.
Kardeşim valla ekibi çağırır dövdürür bizi.
Harbi on bile değil ha. <laughs>
Değil.
Bak ben sana gittiği hızı göstereyim mi şimdi?
Yürü bakayım hadi. <laughs> Dur ona videosunu çekelim.
Bu hızla gidiyoruz bak. Tuk tuk hızında gidiyoruz.
Alican yapıyor şov.
Gel. Hızlanıyor.
Bak hızlanıyor adam.
Hızlanıyor gel.
Ali Can'dan anlayabilirsiniz.
Yani gerçekten çok zorlamıyorum şu an.
Prodüksiyon tam.
İyi bak terlikliyim bu arada.
Gel hızlanacak şimdi.
Yalnız tarzın çok iyi kardeşim ya.
Abi bin bin şimdi var ya Türk şakası yapacak sana.
Şunu tutsana abi.
Tuttum kardeşim. Dikkat et düşme.
Evet.
Kardeşim şu inişi bir daha yapsana ya. Orayı kaçırdık bir <laughs> çok iyi.
Ben çektim. <laughs> İki araç gidiyoruz. Arkada da Murat Hoca ve Ayhan abi geliyorlar. Bizi takip ediyorlar. Çünkü sekiz kişi aynı arabaya sığmak biraz zor olabiliyor. Böyle daha rahat oldu şu an. Köyün içerisinde böyle motosiklet tamircileri, lastikçiler.
Buradan da
Sanki şu an Etiyopya'da gibiyim ya. Asfalt yol bitti. Kurumuş bir dere yatağı. Ortalık elli altı ha. Buradan çakıl taşı çekiyorlar. Sezer nereye geldik abi?
kardeşim valla ben en son Bali sahilleri mahalle.
Oğlum sen Bali'deydin lan. Ne işin var senin burada?
Ben ne ben ne alaka buradayım ya?
Şelaleye giriyordun en son.
Şelaleler.
Alasarum'da <laughs> havuza atlıyordun drone'la.
Olsun. Geri döneceğiz oralara. Yarın yok oradayız arkadaşlar.
Evet. Kurutulmuş balıklar. Şunlar o bahsettiğimiz uyuşturucular bir önceki bölümde.
Ya şu balıklar kurutulmuş, tuzlanmış balık değil mi?
Evet.
Yiyorlar mı bunu?
Tabii.
Nasıl yiyorlar abi bunu?
Sen yedin mi ondan hiç?
Yer miyim lan, manyak mıyım ben?
Kurutulmuş balık hiç yemedin mi?
Yemedim.
Türkiye'de de var kardeş.
Kankam bu ama pis duruyor ya.
Van, Ağrı, Hakkari. Öyle duruyor. Pastırma gibi düşün. Aynısı.
Aynısı.
Tabii. Suda yumuşatıyorsun veya yemeğini yapıyorsun. Böyle o şekilde yiyorsun.
Ağır kokuyordu ya yolda.
Ama yiyince problem yok. Ben denedim.
Ne zaman yedin en son?
altı yedi ay olmuştur.
Hmm.
Kurutulmuş karides çok güzel. Kamboçya'ya satarlar.
Aa.
Çerez olarak yiyorsun böyle meze masasında falan.
Deneriz ya. Deneyeceğiz artık.
Kurutulmuş şey güzeldir. E, kalamar güzeldir.
Kurutulmuş kanat.
Tabi incecik kağıt gibi. Vietnam'da çok satılır.
Küçük küçük balıkları da yapmışlardı sardalya gibi.
O çerez. Onu şeyin yanında, biranın yanında tüketirler.
Allah.
Aynen.
Neler göreceğiz bakalım.
Köyün içerisindeyiz şu an. Lokalin dibi.
Bak çocuklar geliyor daha küçücük yaşları. on iki on üç yaşında motor sürüyor.
Neredeyiz biz ya?
Abi Doğu Timur'dayız.
Timor Leste.
Demokratik Timor.
Demokratik Timor Leste Cumhuriyeti. Keçilere bakın. Bu ayrıntı ne kardeş?
Kardeşim Messi her yerde. Messi.
Az önce Arjantin gömleği diyordun.
Ama adam boşuna mı söyledi yani? Bu gömlek burada boşuna mı?
Aa bak görüyorum.
Tabii.
İşte biz bunların hepsi
Arjantin gömleği değil, Arjantin bayrağı var burasında.
evrene mesaj. Ya. Harbi ama şaşırdım şu anda.
Oha. O şoka bak.
Hani Portekiz'e şaşırmazdım çünkü Ronaldo hastası bunların çoğu.
<laughs> Evet.
Portekiz kolonisi olduğundan ama.
Ne bu?
Hemen yüz dolarımızı alalım.
Aydın ya Allah.
Dolar dolar kelimesini kullanma.
Aynen.
Selamun aleyküm Ayhan.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ha bırak.
Boa tarde.
Ha?
Dikkat edin diyor.
Ha, what's your what's your name?
Todo bien? Apa, apa kabar?
No name?
No name. Adı yok, namı var.
Ha Noah. İsmi Noah. Hadi Mobara Beach.
Türkiye. Türkiye.
Apa kabar?
You Timur.
Apakabar.
Bay. Portekiz. Portekiz, Spanish. Todo bien? Abi ne bahasa biliyorlar ne Portekizce. Hangi dil konuşuyorlar? Tetumca mıydı? Felaket rüzgar var. Yol açtım arkadaşlar, ben bakın. <laughs>
Bir de bir sahne var. Bir sahne vardı ya.
Aynen.
Hani artık bunu da yapmadık demeyiz. Ama belki yapmasaydık da olurdu diyebileceğim bir şey.
Şimdi sırada at kiralayalım, atla gidelim abi. <laughs>
Yalnız var ya bizim arabadan daha
Evet.
Çok daha
çok
Çok dar orası. Ayhan abi yetişti bize son sürat. Bak bak bak.
Mobasa, Mobasa mıydı?
Mobese.
Mobara, Mobara.
Mobara Beach.
Mobara Beach'e doğru gidiyoruz şu anda. Timor Leste'de otostop çekmedik demeyiz. Demeseydik de olurdu gerçi ama en azından.
Obrigado.
Atla.
Makasi.
Thank you.
Thank you.
Terima kasih. Bir şey unutmadınız değil mi arabada?
Unuttuysak artık geçmiş olsun.
Mobara Fort.
Bizimkiler nerede?
Liman bölgesindeyiz. Portekiz yapısı görüyoruz burada. O burada hediyelik eşyacılar falan var. Ama çok güzel şeyler satıyorlar burada. Boa tarde. Todo bien?
Aa, çok iyi. Quanto cuesta? Tres dolar. Sezer bir şey alacağım mı? Çok ucuz burası. Çantalar üç dolar.
Hadi ya.
Aynen.
Doğru.
Aynen.
Güzelmiş teyze. Hi.
Este cuenta? Tres, tres dolar. Hmm, bu da üç dolarmış hacı.
üç dolar.
Ha. Annem.
You so beautiful.
Annem.
Maravillosa. Linda. Linda.
Tefek beğendiklerinizden bir iki dolarlık şeyleri. Botardi.
Este berapa?
Arkadaşlar.
Your name?
Şey,
Lima puluh cent. Şunlardan aldım ben de.
ne aldın Ayşe?
Murat hocam, keyifli bir otostop yolculuğuydu.
Çok güzeldi, çok.
Size teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Ben hiç otostop çekmem. <laughs> Çok iyiydi ama.
Ben çok keyif aldım. Yolculuktan da keyif alıyorum, Timor'dan da keyif alıyorum, ekipten de keyif alıyorum.
Biz de öyle hocam. Çok güzel geçiyor.
Yediklerimiz çok güzel, bulunduğumuz yerler güzel.
Güzel yemekler yedik. Şimdi nereye gidiyoruz Murat hocam?
Şimdi burası eskiden bir limanmış. Burada da bir kale şeklinde bir e, bina varmış. Muhtemelen burası gümrük gibi limanın.
Portekiz galiba değil mi?
Burası bugün restoran olmuş.
Aa.
İçeri gireceğiz.
Bir şeyler mi deneyeceğiz burada?
Evet, muhtemelen bir şeyler yeriz.
Okey.
Ortamı görelim.
Bakalım o zaman.
Güzel bir yere benziyor. Kapısına bakar mısın?
Evet, eski Portekiz mimarisi kapısı sanırım.
Evet, aynen öyle.
Bayağı işlemeli. Portekizler iki yüz yıl mı kalıyordu hocam burada?
Daha fazla olması lazım. Ayhan daha iyi biliyor ama dört yüz beş yüz yıl kalıyorlar.
Doğru. dört yüz dört yüz doğru. Japonlar yüz yıl. Sonra e, yirmi beş yıl Endonezya. Ondan sonra bunlara geçiyor.
Aynen.
Timurlara. doksan sekizde aslında ilk resmiyete kazanıyorlar ama e, resmi olarak tanınırlık iki bin ikide başlıyor. Bağımsızlığı doksan sekizde ilan ediyorlar. Restoran çok iyi ya, bakar mısınız abi? Müthiş. Çok güzel gözüküyor. Neredeyiz Ayhan abi?
Burası da burası da yine kültürel işte el işleri, takıları, efendime söyleyeyim.
Çok güzel şeyler yapıyorlar rengarenk.
Ha, rengarenk bunlar hep el işleri, kendileri yapan. Bunların özellikle de el işlerine çok yatkın olmaları.
Evet, çok iyiler harbiden.
Bir de bunların el dokuma kilimleri vardır ama yani kilim diyemezsin. Şu defter kabuğu, şu el işi. Yani bu tay tay yaga bana.
Bu.
Prapa.
Tay yaga. İyi kadar. Böyle böyle bu kıyıda. Ha.
Burası eski liman kontrol merkezi mi? Aynı zamanda. Fort.
Burası savaş zamanında Portekiz döneminde yani kale olarak kullanılan, evet kale olarak koruma amaçlı kale olarak kullanılan bir alan burası.
Toplar moplar var çünkü.
Daha yani daha çoktu eskiden ama yani yani çok zaman geçince.
Evet, kalmamış. Bu nedir?
Bu Tais Komple el işidir bu.
Hadi ya, kaçı satıyor bunu abi?
Fabrika değil, komple el işi. Bu rengarenk istediğin desenlerde bir de her bölgenin değişir. Mesela Los Palos'unki farklıdır, farklı düzenler, desenleri vardır. Bacau'nunki farklıdır, farklı desenleri vardır. Bu bölgeninki farklı farklı desenler vardır. Ama işçilik hep aynıdır.
Bunu kaçı satıyor abi?
Hiramana.
Cinquenta,
Cinquenta bahasa.
elli dolar.
lima puluh dolar.
Lima puluh dolar, elli dolar.
elli dolar. İyi para.
Ama bu burada lima elli dolar. Bunu Dili'ye inip Otel Timor'daki Think Store'dan almaya kalkarsan yani evet, evet, evet.
üç yüz dolar. Dün gördüm üç yüz seksen dolardı. Dün akşam.
Çünkü onlar daha ucuz alıyor. Şimdi burada elli dolar diyor ama onlar alırken otuz otuz beş dolar alıyorlar.
Vay be.
Ama satarken de çok kaliteli satarlar.
Çok iyi. Şu ne kadarmış acaba? Este cuánto?
Tabii yani.
Berapa?
Até cinco dólar.
Cinco dolar. beş dolarmış. Vay be.
Yani el işleri.
Ne güzel. Çok güzel şeyler var abi. Başka şimdi bir yer var burada görebileceğimiz.
Aynı kan babacığım. Abi burada görebileceğin işte gördüğün gibi top, evet, e, topçu kuleleri bir orası bir burası, iki tane var.
Şu topçu kuleleri mi?
Aylin
Bir çıkabilir miyiz oraya doğru Ayhan abi?
come here, come here, ha?
Şuraya doğru bir çıkabilir miyiz beraber?
Tamam. Gel Aylin gel baba. Gel.
Aa, top da var Ayhan abi.
Evet. Şimdi İbrahim, diğer sorun insanların hani geçmişleriyle ilgili bilgili olmamaları. Anlatabildim mi?
Evet.
Tarihleriyle ilgili bilgili olmamaları. Yani savaş zamanında işte bunların nasıl bir önem taşıdıklarını bilmiyorlar. Şu gördüğün top
yirmi dört bölü üç demiş. Ne? Değişik bir şey yazıyor.
yazıyor. Üzerinde tarih vardı ama gitmiş.
Evet.
Çok okunmuyor. yirmi dörde üç dokuz demiş ama ne dokuz bilmiyorum.
Sahipsiz bırakılmış burada. Sahipsiz bırakılmış burada.
Evet. Yani işte bunlara değer vermiyorlar. Mesela eski tanklar var. Dün gittiğimiz Teybesi tarafında.
Hı hı.
Onlar da top arabaları falan. Fakat insanların tarihe olan bilgisizliklerinden dolayı araştırmıyorlar.
Araştırmıyorlar abi.
İşte yıkıyorlar, kırıyorlar, bozuyorlar. Öyle bu şeye geliyor.
Çok güzel bir yer ama Ayhan abi bakar mısın ya?
Abi e, konum olarak cennet. Yani şöyle bir yer zannetmiyorum da dünyada sayılı.
Mesela Sri Lanka'da da böyle yerler var. Ama yollar çok kötü orada. Bu yollar neden bu kadar iyi?
Evet. Abi yollar neden bu kadar iyi? Bu yol, ülke çok fakir.
Ülke çok fakir çünkü.
Bu yol ne zaman yapıldı?
Kim yaptı?
iki bin on beşte yapıldı bu yol. iki bin on beş, benden sonra, benden üç yıl sonra yapıldı bu yol.
Kim yaptı? Hı hı.
Bu yol devlet yaptı. Ama firmaya verdiler.
Hı hı.
Firma yaptı.
Portekizler, Avustralya, Çin.
Timor firması yaptı.
Vay be.
Timor firması yaptı Çinlerle beraber. Ama kalite düzeyi çok düşük. Asfaltın kalınlık oranına bak. Yani yaklaşık ne diyeyim sana dört santim falan, beş santim falan. Çok zayıf.
Ama iş görüyor.
Yani görüyor. Ama buradan yaklaşık altı kilometre sonra Heyelan bölgesi, dağ olan bölge. Heyelan bölgesinde kaymalar var. Yollar çöküyor.
Burada şey, yemek falan var mı yiyebileceğimiz?
Yok, burada şu işte daha önce vardı. Şimdi e, artık umurunda değil.
Kapatmışlar mı?
Evet. Efendim. Oh, okay. Oh, take. Keep there. Keep, keep there. Salyangoz. Salyangoz.
Çünkü şey, mekanın girişinde yemek resimleri falan vardı. Hizmet yok galiba.
Yok, yok. İşte burada iki tane bayan var. Yani e, işletmecinin umurunda değil. Gelen gelsin, giden gitsin. Günde beş dolar kazansın yeter. Öyle.
Vay be.
Yani burayı devralıp şuraya güzel bir mutfak koy. Şuraya hiç doğaya dokunmadan, ağaçlara zarar vermeden şuraya üç beş masa koy. Her gün burada insanlar durup yemek yiyebilir. Yani en fazla zorlanacağım bir ay. Bir ay sonra burası ana baba günü piknik yeri olabilir. Çok güzel piknik yeri olabilir.
Doğru. Çünkü çok iyi bir ambiyans var. Ortam efsane.
Ambiyans ve baksana her şey şemsiye gibi, bütün ağaçlar.
Yemyeşil. Ağaçlara bakar mısınız arkadaşlar?
Yani şu ağaçları şu hale getirmek için özellikle çaba sarf etmen gerek ama bunlar doğal.
Tabii. Abi kırk sene elli sene sürer bir ağacın böyle bu hale gelmesi. Belki daha fazladır.
Fazla, fazla, fazla.
Aynen. yüz elli iki yüz yıllıktır yani bu ağaçlar.
Şu arkada gördüğün ağaçlar yüz yıldan fazla.
Evet.
Onlar çok yavaş büyüyen bir ağaç.
Sıradaki yerimiz?
Buradan geri döneceğiz.
Hı hı.
Lahota Beach'e gideceğiz. Orada bir kahve içeriz. Soğuk bir şeyler içeriz.
Okey.
Oradan çıkacağız yavaş yavaş Dili'ye.
Okey. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir şeyler atıştırmak için Lahata Beach'e geldik. Murat Hocam buraya gelmiş miydiniz daha önce?
Yok, gelmedim abi. Güzel yermiş.
Abi çok iyi ama ya. Ortama bakar mısınız? Yemyeşil, denizin kenarında. Şurada restoran var.
Bakımlı.
Evet. Pırıl pırıl, mis. Vay vay vay. Plaj böyle. Tabii turist gelmediği için Doğu Timur'a neredeyse hiç kimse yok. Sağ tarafa sadece bir aile var. Onlar da burada yaşayan Portekiz veya Avustralyalı expatlar, United Nation çalışanları. Böyle bir ortamdayız arkadaşlar. Beach Club'da böyle bizim ekip de geliyor. Yemek molası. Murat Hocam afiyet olsun. Steak mi yiyorsunuz abi? Nasıl tadı?
Gayet güzel.
Avustralya beef mi, lokal mi?
Bilmiyorum onu. Ama lezzetli.
Avustralya'dır ama. Afiyetler olsun. Patates var. Benden şöyle güzel bir kemikli balık söyledim. Yanında sebzelerle. Ortam böyle. Sezar'cığım merhaba. Ne söyledin sen?
Ben şey söyledim. Spagetti bolognese.
Makarna.
Bugün canım çekti. Onlar çok güzel yiyor.
Sen diyetteydin değil mi? Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tekrardan Dili'ye döndük efendim, başkentteyiz. Hava yağmur yağmaya başladı. Burada yapabileceğiniz en güzel aktivite Otel Timur'a gelip restoranında, kafesinde çay kahve içmek. Biz de geldik şimdi. Burası Otel Timur, beş yıldızlı bir otel. Yani Doğu Timur'un da en lüks otellerinden bir tanesi. Zaten iki tane beş yıldızlı varmış. Bir de Hilton açılacakmış yakında. Murat Hocam, iyi yorulduk ya.
Evet. Bugün bayağı yol yaptık. Herhalde toplamda yüz kilometreye yakın yolumuz vardır.
Belki de üzerindedir.
Güzel oldu ama değişik yerler gördük. Birazcık kırsalı gördük.
Gezimizin de sonuna geldik bu arada. Gezimizin de sonuna geldik bu arada iki gün.
Evet, yarın müze gezimiz var.
Ondan sonra dönüyoruz.
Birazcık Timor tarihini öğreneceğiz. Müzenin müdürü Alvaro bizi karşılayacak.
Arkadaşımızmış.
Evet.
<laughs> Kankamız.
Ee, evet, Timor'daki belki de tek turist grubuz biz. Yani belki münferit birkaç tane daha vardır ama onun dışında her gittiğimiz yerde gözler bize çevriliyor.
Evet.
Otele giriyoruz, bize bakıyor herkes.
Evet.
Restorana giriyoruz, herkes bize bakıyor. Alışık değiller.
Timur'a gelmek isteyenlere ne söylersiniz?
Timor'a gelmek isteyenlere ne söylerim? Yani Endonezya'yı, bu bölgeyi, Güneydoğu Asya'yı seviyorsanız değişik bir kültür, farklılık, farklı insanlar görmek istiyorsanız bence gelip görün yani. Dünya üzerinde gördüğünüz her yeni kültür, her yeni bir ülke insanı geliştirir, birçok şey öğretir.
Doğru. İyisiyle de kötüsüyle de görmek önemli yani.
Tabii ki canım, her yer yani. Dünya güzel. Yani dünya bizim evimiz. Bu evin bahçesinin her köşesini gezmek lazım yani.
Meyvelerini yemek lazım.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz Murat Hocam, videoma konuk olduğumuz için.
Rica ederiz. Ne demek? Bali'de başlayan bir Timor Leste'ye gidelim muhabbeti gerçek oldu.
Evet. İnşallah başka yerlere diyelim o zaman.
Ben varım.
Biz de her zaman. No problem. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de Otel Timur'da kapatıyoruz. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Minnettarım sizlere. kırk altıncı ülke Doğu Timur gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınız da bizim için çok değerli. Doğu Timur'dan herkese sevgiler.